Selam arkadaşlar, İstanbul'da bir cumartesi sabahı sizle yayın yapıyorum. Bugün konuşacağım konu güneyimizdeki en son gelişmeler. Biliyorsunuz çok hareketli. En son artık Humus'a kadar geldi muhalif güçler ve tam bu sırada Şam'ın güneyinde de bir hareketlenme oldu. Oradaki HTŞ de arkadaşlar, bu arada bu ilerlemeleri yapan örgütün adı HTŞ. Onu bir netleştirelim. Çünkü muhalif deyince içinde bir sürü muhalif var. Biliyorsunuz YPG de muhalif. Biz Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu da bir büyük muhalif. HTŞ de bir muhalif. HTŞ'ye eskiden bütün dünya çok olumsuz bakıyordu. Çünkü onların aslında terör bağlantılı gruplardan oluştuğu düşünülüyordu. Ama son dönemde Batı medyasında biraz whitewashing dediğimiz onları bir böyle temize çıkartma operasyonları medyada yapıldığını şahit olduk. Öte yandan arkadaşlar, Türkiye'de de medyada da farkındaysanız böyle bir durum var. Geçen gün mesela oradaki bütün örgütler açıklanıyordu, hani hangi örgüt var, o bu falan diye. Orada HTŞ'ye işte bu Ahmet Hakan'ın programında oldu bu. Yönetmen ikide bir böyle işte HTŞ terörist terörist dedi diye kulağına sufle veriyordu ve en sonunda Ahmet Hakan dayanamayıp tamam işte dedim, kaç kere söyleyeceğim daha falan diye böyle bir tepkide bulundu televizyonda, canlı televizyonda. Yani Türkiye'de de şu anda bizim ana akım medyada işte devletin işte bu İletişim Bakanlığı geçen gün bir yerlerde 6 milyar dolar bu arada bütçesi var diye okudum. Milli Savunmanın 1 milyar dolar. Hani 6 katı falan, yalan da olabilir bilmiyorum ama büyük bir bütçesi olduğu kesin. Neyse, onların sonuçta bir operasyon, yani onların bir yaymak istediği bir haber türü bu. Öyle söyleyeyim. Yani onlar da HTŞ'nin bir terör örgütü olarak bilinmesini istiyorlar. Ha niye böyle? Demek ki pek anlaşamıyor bizimkiler. Yani şöyle, hem bir yandan Halep'in düşmesinden çok mutluydu bizimkiler biliyorsunuz başta, ama şu anda böyle dediğim gibi sanki araya mesafe koydular. Önümüzdeki 2-3 gün içinde de Rusya ve İran'la yeni bir Astana toplantısı yapılacak Doha'da, Katar'da. Şimdi bir ön bilgileri saymış oldum. Buradaki önemli nokta nedir?
Demek ki ve bu arada son bir bilgi, biliyorsunuz sürekli televizyonlarda biz işte Esad'a söylemiştik, işte biz de masaya otursaydı otursun diye çağrıda bulunduk falan diye hatırlatmalar dönüyor sürekli bir yandan da televizyonda. Böyle bir durum var. Olayın özü şu arkadaşlar. Ben dün bazı, şimdi şu ana kadar söylediklerim hep bilinen, ana akımda gördüğünüz haberlerde onları bir toplayıp size sundum. Ama geçen gün Twitter'ın ve Telegram'dan böyle bazı sahadaki insanların hesaplarına baktım. Onların neler söylediğine baktım. Orada söylenen şeylerden bir tanesi şu. Bir yandan da yola dikkat ediyorum, o yüzden yavaş konuşuyorum arkadaşlar. Oradaki söylenen şeylerden bir tanesi şu. YPG bu arada büyük ilerleme kaydediyor arkadaşlar. Bir kere bu televizyonlarımızda yeterince konuşuluyor mu bilmiyorum. Ama YPG de şu anda bir yandan o hani Davut Koridoru dedikleri alanı kontrol etmekle ilgili önemli bir ilerleme kaydetmiş durumda. Bir böyle bir gelişme var sahada. İkincisi ve yani Davut Koridoru dediğimiz nedir? İsrail'le YPG'nin şu anda kontrol ettiği o Suriye'nin doğusundaki toprakların birleşeceği alan. Şu an Suriye'nin kontrolünde olan. Yani bir yandan işte o MB5 karayolu da ilerliyor HTŞ ve toprakları alıyor. Bir yandan da YPG işin doğu tarafından da onlar ilerliyorlar yani. Aslında öyle bir resim var şu anda. O yüzden aslında bizimkiler bir yandan da hani Suriye'nin bu kadar güçsüzleşmesi çok da işlerine gelmediği milletin kafasına galiba dank etti şu anda. Öte yandan bir diğer gelişme de yani artık hakikaten Esad'ın pek kurtulma şansı olmadığı, bütün sadece kendisini Şam'da korumaya başladığı söyleniyor. Her anda biliyorsunuz Mısır ve Ürdün'de çağrıda bulunmuş. Her anda şey yapabilir. Tamamen çıkabilir oradan Esad, Rusya'ya veya başka bir ülkeye. Yani artık hakikaten Esad rejimi bitti gibi görünüyor arkadaşlar.
Ama doldurulacak şey hani Türkiye'nin istediği gibi bir şey mi? Onu bilmiyoruz. Şu olabilir. Orada Türkiye'nin şöyle bir senaryo isteyebileceğini düşünüyorum. Oradaki o HTŞ alanını Türkiye nasıl IŞİD'i zamanında YPG temizledi tırnak içinde ve hani o alanları önce IŞİD'e verdiler, sonra YPG'ye verdiler ya. Onun gibi bizimkiler de HTŞ'nin aldığı alanlara işte bunlar işte terörle bağlı vesaire deyip oralara girebilirler. Hani orada öyle bir temizleme olur. Yani bu aslında Türkiye için bir hukuki taban oluşturuyor olabilir hani o bölgeye girmesi için. Veya Türkiye'nin desteklediği gruplar Özgür Suriye Ordusu gibi. Onlar bu sefer hani bu şeyle HTŞ grubuyla çatışmaya başlayabilir. Hani böyle böyle gelişmeler görebiliriz önümüzdeki günlerde. Çünkü ya da Türkiye hakikaten o şekilde HTŞ ile anlaşacak. HTŞ'nin lideri de bu arada nispeten hani Batı'nın duymak isteyeceği makul açıklamalar da bulunmuş. İşte biz her dine, her dile, ırka, ve mezhebe saygılı, işte yeni bir yönetim olacağız vesaire gibilerinden böyle açıklamalarda bulunmuş. Benim takip ettiğim Suriye'nin eski böyle Esad'a yakın insanları vardı. Hani orada sanayici vesaire böyle. Onlar da bakıyorum hakikaten artık şeye yaklaşmışlar. Yani ilk defa savaşın başından beri ilk defa hep çok antiydiler. İlk defa böyle bu yeni yönetimi hoş geldiniz falan diyorlar ona falan. Hani öyle bir şey var. Dolayısıyla hakikaten artık Suriye'de işin rengi değişiyor. Yani onu söyleyebiliriz. Ama burada her şey Türkiye'nin o ilk başta beklediği gibi de pek olmuyor yani. O işte Halep alındı, işte en sonunda Halep'e girdik falan filan. Yani giren biz değiliz direkt olarak en azından. En azından şu anda yani Türkiye değil daha doğrusu. Biz değiliz demiyorum çünkü zaten hani benim bu oralarda operasyon çekmemiz, Türkiye'nin çekmesi desteklediğim açıkçası bir durum değil yani. Ama göreceğiz arkadaşlar. Durum bu. Bunları söylüyordum. Kendinize iyi bakın.